Eğer eliniz kalem tutuyor, kelamınızda bir sihrin olduğuna inanıyorsanız, sizde böyle yetenekler varsa ne olur bu yeteneklerinizi Allah'ın dinini savunmada ve küfrü korkutmada bir vesile olarak kullanın. Biz sözlerin bir ok gibi düşmanın sinesinde nasıl yaralar açtığını Gazze olaylarından bu yana gördük elhamdülillah. Ümmeti Muhammed adına konuşan, Gazze halkı adına konuşan, Filistin halkı adına konuşan o şeref sahibi adamın dudaklarının arasından çıkan her bir söz bir kurşun misali zalimlerin beyinlerine vurdu elhamdülillah. Yeri geldi korkuttu, yeri geldi kimilerini ağlattı. Yeri geldi kimilerine güven verdi, yeri geldi kimilerinin sinelerini hoplattıkça hoplattı elhamdülillah. O yüzden ne olur dilinizi ve kalemlerinizi bazen bir kılıç gibi kullanıp Allah'ın dininin mukaddes olarak gördüğü şeyleri korumaya çalışın. Yeri geldiği zaman da bir neşter gibi kullanıp insanların kalplerine, zihinlerine sirayet eden İslam dışı şeyleri onlardan temizlemeye çalışın. Ne olur Allah Azze ve Celle'nin dinine kalemlerinizle, sözlerinizle, yeteneklerinizle faydalar verin.